Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümünü çekiyoruz. Ben Utku kanalındasın. Normalde Alperen Uyar 21 kanalındasınız ama Yağız Ben Utku diye değiştirdi. Özlediğiniz Brawl Stars'ı Ben Utku'da ilk defa çekiyoruz.
This ain't my first rodeo.
En son arkadaşlar oynadığımızda Yağız önceki bölümde şey yapmaya çalışmıştı.
Oops, sometimes a lady has to be the bad guy.
En son Yağız Lola çıkartmaya çalışmıştı. Ama çıkartamadı. Geçen videoda video dışında bir çıktı bana arkadaşlar. 37 karakter. Bugün abi Yağız eziyoruz geçiyoruz lan. Yağız gel lan VS'ye, videodayım. Değilim, gel bak kameraya. Evet arkadaşlar. Evet, Yağız abinizi ikna edemedim. Balık tutarsam geleceğim dedi. Biz de çift hesaplaşmada her zamanki gibi kupamızı kasalım. Brawl Stars'ı Ben Utku kanalında özlediniz. Allah Alperen Gamer kanalında attım. Allah televizyon açıksa pardon ve ben izliyorum. Bugün Frank'i kasacağız. Ardından VS'ler atacağız Yağız'la. Canlı yayındasınız Ben Utku'da. VS'nin ardından canlı yayına geçeceğiz. Ya Dynamike. Oğlum bir dursana lan. Rosa sen bari. Abi Edgar. Abi Edgar her videoda beni buluyor ya. Bakın arkadaşlar. Frank'i bugün. Bugün Frank 550 kupa alıyor abi. Allah istila eder yoksa. Bu arada Kurban Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Kurban Bayramı özel Brawl Stars. Özleyenler aklınıza gelsin. Gel lan. Al sana. Al sana. Helal Poco. Sağlam kişi geldi.
Gel Allah'ım. Gel. Gel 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 gel. Bak aklını alırım, senin izlediğini geçerim lan. Eşekler adam olur, sen adam olmazsın Frank. Abi Frank niye bu kadar 2 saat baltası, 5 saat baltasını indiremiyor? Gel şu bir Edgar. Ne oldu Edgar? Oo, Leon 2. Salon Poco'cum. Geliyorum lan Leon yiyorsa. Salak mıyız lan? Aa, hayır. Poco kaç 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 kaç. Helal be, sağlam adama denk gelmişiz. Ben Utku kanalında yepyeni içerikler karşınızda artık. Ben Utku kanalı çok kalitesiz arkadaşlar. Allah belanı versin. Ben Utku kanalı kalitesiz olduğu için her an küfür edebilirim arkadaşlar. Oğlum oğlum salak nedir lan? Eşek görse salak denir yani. Olsun.
Kuzucuk geçer mi?
Tekrar oyna. Bugün Frank 550 kupaya geliyor. Haydi oğlum ya. Bibi'ye karşı ölüyorsun. Aha, Poco Bibi'ye karşı sağlam değil. Frank geliyor.
Abi umarım şey yapar. Abi gel lan yiyorsa. Yaptım ya. Abi şansım ne burada ya. O zaman 512 kaç kupa? Hesabı da kasalım abi. Hesabı da ihmal etmişiz. Arkadaşlar Antalya'dayım kaç gündür. Antalya işte Samanyolu Sitesi B blokta oturuyoruz ya. Antalya'da. İşte abi Yağız Isparta'da olduğu için telefonu valla daha sonra şey yaptım Ben Utku kanalında yani. Çok fazla video çekemek ama Yağız abiniz çekti. Ve tekrar Ben Utku kanalı Brawl Stars'la düzeltiyoruz. O zaman abi bir ay sonra, bir yıl sonra ilk video diyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Bir ay mı geçti? Niye? Mevsim tam bir yıl geçti. Video atmıyoruz abi. Kral geri döndü veya canlı yayın ile Alperen abiniz geri döndü diyeceğim.
Dur ayağımı parçalayacağım.
23 Bismillah. Edgar adamın aklını alırsın. Yağız videodayım. Videoda görecekler seni. Pro olduğunu. Ya arkadaşlar Yağız Max dostum hesabını bana verdi.
Benim o hesap.
Ya bana verdin işte. Anda.
Merhaba ben Yağız 1.1 milyon.
Abi yok. Frank'ten bir bok olmaz abi.
Merhaba ben Brawl Stars 1.1 Milyon.
500 bin mi? O zaman gel Yağız gel. Gel Brawl Stars'ta göreceğiz seni.
Ben Brawl Stars'ta çok proyum ya. Oğlum
Tamam o zaman seçiyorum destanslardan birini. Bir de sayacağım abi. Oo, çaklak pakyak nesiyor valla kıymalı çörek.
Frank.
Sütlü çörek.
Oğlum herkesin canı kıymalı çörek seç.
Ne olsa da
Herkesin canı kıymalı çörek seç.
Seni, Çini, Mari, Mono, Seni, Bari, Babo, Pem.
Ne yapayım?
Pem geldi.
Bir dakika. Bir dakika ben satacağız. Bir dakika.
Pem, Enderler ve Kupa yolunu. O zaman ya sen de Nita seç.
Ayı ayı ayı.
Pem vs Şeli o zaman.
Hazır basar mıyım tabii ki? Evet, önce sesi kapatırım. Ne seçerim? Hayır.
Evet vs canlı yayınımız başlasın. Canlı yayındayız arkadaşlar, hadi bakalım. El Primo mu?
Pembe.
Pem vs El Primo.
Yok, pembe pek bitiremem de. İsmim neden hayat hocası bakmayın. Bir dakika hareket etmek yok, hareket etmek yok, hareket etmek yok, bekle.
Pem Şov.
Ortaya geleceğim, sen ortaya geleceksin. Hareket etmek yok ama.
Pem yetmez Yağız.
Ya bu hile ya.
Ha!
Hayır, eksi. Eksi sayılmaz çünkü.
Tamam ya. 0-0.
Hayır, eksi sen çünkü durmadın.
Tamam lan duracağım lan.
Dur ya, ay.
0.
Nasıl duracağız biliyor musun? Ortaya gel.
Pem vs El Primo bu.
Evet böyle. Böyle aksesuar kullanman lazım. Dur bekle, NPC'sin sen.
El Primo yemez.
Ya bu yine hile oldu. Eksi 5.
Tamam lan durdum lan yoksa.
Bir dakika, canımın dolması lazım. Eksi 65.
Tamam. Sana da eksi amana. Yani 1500. Lan turu kaybettim ya.
Bir dakika oğlum, El Primo az önce bana baktı.
Pem yemiyor lan. Geliyorum lan. Eksi 31.
Oğlum. Hile.
Eksi 5. Eksi 5.
Geliyorum lan. Yağız. Alperen geldi. Alperen geldi. Alperen yüzlerini. Ya.
Bana bakıyor. El Primo az önce bana baktı.
Sana baktıysa destansılardan seçiyorum lan. Piper seçtim lan.
Hadi başla.
Tamam. Hayır, hayır. Ya tamam lan tamam. Kolay bir karakter Piper zaten.
Aa, Penny çıktı.
O zaman seçtim lan Frank'i. Evet, Yağız'ı yendik. Yağız'ı kızdırdık. Çıktı gitti abi. Aga be.
He hatta aç kameralara gir göster.
Büyük oyunu.
Aç kameralara gir göster. Bak yoksa merak ederler bak.
Evet ya, Supercell ID'ye bağlayayım. Hangi hesaba geçeyim?
Bir dakika. Şuna gir. Hayat acısı.
Maçtayım. Arkadaşlar maçtan sonra diğer hesaplara geçiş yapacağım.
5 saniyem var. Hadi hemen. Hemen.
Abi Edgar geldi ya. Tövbe tövbe.
Ne yaptın? Oynamıyorum ya. Supercell'den çıkıyorum ya.
Yağız şey yapacağım. 170 elmas malıyım.
Evet.
Dur 200 360 alayım hatta.
360 artık 190 değil. 300. 360 100 lira oldu.
Lan hadi Griff, hadi Spike, bir güçlü ya.
Ay 360 300 330 lira oldu 360'lar. Gelmek için 15 saniyem var. Frank seçmeyeceksin. Hata yap.
Hadi be! 2 mi?
O zaman giriyorsun e-postaya, veriyorsun bana hesabı.
İstemem artık. Bir dönme dönersen ardından. Bu ne ya? Abi bu ne ya?
Abi durdursana videoyu, kodumuzu görebilirler.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Vallahi ne yapalım? Ve depolama olacak, video atamayacağız yoksa. Abi bitiriyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Alperen, bu arada bana müsaade edeceksin. Öyle mi abiciğim?